Saatin aynısından ablama da almak istiyorum da beğenileri eksik etmeyelim lütfen. Öndeki araba da yani çok tatlı bir de Nissan. Yamo bak alalım sana da bundan alalım. Ablamı ofisine bırakacağım, sonra ben de eve kaçacağım. Umarım vlog kaynamadıysa akşamındayız. Saatimi aldım ve saatimin ilk şeyi geldi arkadaşlar. İlk şeyi geldi ne demekse sünneti geldi diyorum sanki, Allah Allah. İlk defa şarj edeceğim. İlk defa bugün kullandım. Şarjı %50 kadardı sanırım. Tabii ben bir sürü bir şey yaptım. Kurdum, ettim. Şöyle arka plan yaptım. Tatlı bir tane. Dünyada kendi konumunuzu gösteriyor. Yaklaşıp uzaklaşıyor falan. Tatlı bir şey. Bu arada ablam da şunu bir kapatayım ev çünkü arka planda resmen panayıra döndü. Keşke iyi anlamda panayıra dönse bir kere de. Biz de bir öyle bir hani mutluluk panayırı yaşasak, biz bir yok. Öyle değil arkadaşlar. Zıt. Tam zıttı panayır. Anlayın işte siz. Bütünleştirin çerçeveyi. Hepiniz zeki kişilersiniz. <laughs> Bu kanalı izliyorsanız hepiniz zeki kişilersiniz. Biraz genelleme yaptık ama şöyle bir şey aldım. Bu Apple'ın onayladığı, Apple'ın orijinal şeyinden bir 90-100 lira kadar daha ucuz olan bir adaptör. Bunu aldım. Dediğim gibi hani Apple'ın kullanım için onay verdiği bir adaptörmüş. Sertifikalı bir adaptör. Valla dedim 100 lira daha uygun alayım. Niye diyeceksiniz? Çünkü saat aldık arkadaşlar, yani tahmin edebiliyorsunuz. Biraz zorlandık yani arkadaşlar. Nasıl olacak bu işler değil mi? Şöyle bir zımbırtısı var. Şöyle mi göstereceğim? Heh, güzel. Şimdi bunu açalım. Ben de ilk defa açıyorum. İlk defa şarj edeceğim. Vallahi bir tık heyecan yapmadık değil. Nasıl çıkartacağız? En nefret ettiğim şeydir. Kendimde de hani dinlerken ben yapmıyorum da çok rahatsız oluyorum başkalarını dinlerken. A, I, kem, küm. Çok nefret ederim. Küçükken ders anlatırken ben anneme hep ders anlatırken anneme anlatırdım. Öyle çalışırdım. Annem de çok kızardı böyle a, o falan deme diye. Belki de o yüzden üzerimde kaldı. Sinir olmam ya da öyle davranmamam. Evet şunu bir yırtayım artık arkadaşlar, açamadım. Geldi. Pastil gibi vardı, böyle pastiller var. Pastile benziyor. Nasıl takacağız? Şimdi o zımbırtı mıknatıslıymış. Bayağı rahat oturdu. Dur bakalım. Bunu bu arada hem USB girişi var. Dolayısıyla burada GoPro şarj aleti, şarj makinesi. Evet bu izlediğiniz şey ne? Şarj makinesinden izliyorsunuz beni. Fotoğraf makinesi vesaire, bunları da rahatlıkla şarj edebilirim. Takıyorum şarja. Abla adaptörün içinden sticker bile çıktı. Okey. Güya vlog editleyecektim de vallahi bilmiyorum. Şu arkadaş orada şarj oluyor. Siz göremeyeceksiniz çünkü kapandı. Ekranı kapandı. Bunun 7'den farkı şu arkadaşlar. 7'de always on display miydi? Öyle bir özellik var yani, tam bilmiyorum öyle mi geçiyor. Ekranı sürekli açık kalıyor. Bunda öyle bir şey yok. Bu kapanıyor. Hareket ettiğinizde o sensöre göre algılıyor. Farklarından birisi buydu. Belirgin farklarından birisi buydu. Bir de 7'nin işte bu sağlık uygulamaları daha gelişmiş. Neyse aldım. Ben şimdi bir bölüm Naruto izleyeyim. Cips koydum kendime, biraz böyle chill out yapayım. Bugün güya video yapacaktım da dün şey yükledik kanala. Dertleşme videosu yükledik bir tane. Bayağı da güzel izlenmişti. Teşekkür ederim ilgi alakanız için. O yüzden bugün biraz kafam rahat. Bugün ayın 30'u arkadaşlar. Yani yılbaşından sonra izleyeceksiniz herhalde buraları da artık. Neyse. O yüzden o videoyu yüklediğim için etkileşime iyi olduğu için vicdanım rahat yani.
<coughs> Yarın için ne yapacağız onu ben de bilmiyorum ama hani yarına bir yılbaşı videosu güzel olur. Yılbaşı konseptli böyle ne bileyim 2022 özel integral falan. Yaratıcı bir şey bulsak tatlı olur. Hadi yarın bakarız ona da, hadi gittim. Bay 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 bay. Arkadaşlar bugün ayın 31'i son artık. Saat 2 ve ben videomu düzenledim, izliyorum. Kapak resmi yapacağım. Güya bugün matematik kanalı için bir şey anlatacaktım. Daha duş almam lazım. Ya bir sürü iş var. Ne böyle gereksizlikler oldu. Matematik kanalında ne yapmalıyım? Çok kararsızım. Canım istiyor ki hani yılbaşına özel bir integral soru çözümü falan yapayım. Bilemedim ama gerçekten ne yapmam gerekiyor. Bir fikir var aklımda. Onu yapamazsam burada fikirlerimi yazmıştım. Bunlardan birisini seçeceğim. Birini yapacağız arkadaşlar ya. Bakalım ya. İkisi de güzel aslında. Hiç sorgulamayacağım kendimi. Ama ikisi için de kapak resmi yapmam lazım. Vlog için, matematik için. Neyse bakalım. Hadi gidiyorum, çalışıyorum. Çok iş var. Ama neyse vlog aradan çıktı. O yüzden rahatladım. Selamlar, hoş geldiniz. 2021'in son günündeyiz ve bu da 2021'in kanaldaki son videosu olacak. Ben de sizlerle birlikte. Günaydın arkadaşlar. Yeni yılın ilk videosunu çekiyorum. Bugün ayın 3'ü. Yani ilk iki gün hiçbir şey çekmedim çünkü yine ayağa kalkalım, ışık gelsin. Bir şey olmadı bu arada. Çok göstermem uygun mu bilmiyorum ama <laughs> nevresimi değiştirdik. Bakın şu ablamın nevresimini serdim. Temiz temiz vardı da ablam dedi ki ben de aralı uğraşma, hiç arayıp bulma. Onu serdik. Nevresimimi dün değiştirdim. Bugün ayın 3'ü dediğim gibi pazartesi, ilk yılın ilk pazartesisi. Uf, vergi işleri var, bir ton ıvır zıvır var. Şimdi onları ödeyeceğim. Onlarla ilgili birkaç tane evrak vesaire almam gerekiyor. İnternetten halledeceğim de hani çok angarya bir iş de değil ama iş angarya. Hani yapma düşüncesi angarya. O yüzden uflayıp pufluyorum. Evet, şimdi bunları ödeyeyim. Vlog düzenleyeceğim ve kendime süre veriyorum. 40 dakikada, maksimum 40 dakikada bitirmeyi planlıyorum. Umarım biter. Evet, mesaj geliyor. Hadi görüşürüz. Gidiyorum. Bunu şarja, bunu da şarja takacağım.
Yapıp yedirdiğim zaman seninki gibi neden olmuyor Yağmur falan diyorlar. Sen de diyor musun?
Diyorum.
Seviyor musun beni? <laughs> Aynısını yaptım gene.
Elleri de ojeli arkadaşlar.
Sevgili.
Yeni oje yaptırmış, çıkmayan bakın. Sen ne yiyeceksen onu yap.
Spagetti yapalım.
Terlikler niye orada duruyor? Isınıyor mu?
Şey babam yıkadım.
Akşam için. Ha. <laughs>
Okey.
Okay.
Tunç'un en sevdiğim şey. Şimdi spagetti yapacağız.
Arkadaşlar ben yardımcı oluyorum. Ne olarak oluyorum? Mental olarak yardımcı oluyorum.
Durarak.
Yok işte mental yani. Burada varlığım yeterli oluyor Yağmur'un motive olması için. Öyle değerlendirin. Hani hiçbir şey yapmadı demeyin bana.
Yarım saat önce yemek yedim. Suyumuzu kaynatıyoruz önce.
Şimdi bugün Yağmur'un özel makarna tarifini mi öğreniyoruz? Öyle mi olacak? Evet, bugün daha şişko olmak için nasıl bir makarna yememiz gerekiyor onu öğreneceğiz. Kocaman kocaman yanaklı birisinden.
Sır gibi, sır gibi, ay Tarifimi sizinle paylaşıyorum. Ki bu çok önemli bir şey yani öyle herkesle asla paylaşmam ama şu an herkesle nasıl herkesle mi paylaşmış oluyor.
Ya Tunç Kurt kanalının takipçi. <laughs> Tunç Kurt kanalının takipçilerine özel diyorsun, öyle mi?
Belli püf noktaları var.
Ben seni şuradan çeksem daha iyi olur.
Mesela
Işık oradan geliyor.
suyu bunun içine koyuyor, sıvı yağ koyuyor ki sıvı yağ çok gereksiz bir şey.
Makarna yaparken değil mi? Ben de hiç koymam.
Evet. Millet şöyle diyor işte yok yapışmaması için vesaire.
Asla.
Suyun içinde olan ve kaynayan hiçbir şey birbirine asla yapışmaz. Ve su kaynadıktan sonra tuz atılmalı.
Evet.
Tuzlu yağı koyup üzerine kaynar su ekleyip kaynatmamalısınız.
Ben kaynarken tuz atıyorum. Kaynamayı yakın atıyorum.
Çünkü tuz attığınız zaman suyun ısısı düşüyormuş.
Kaynama noktası yükseliyor diyeceksin sevgilim.
Hayır, düşüyormuş gerçekten.
Düşüyor muymuş? Kaynama noktası mı düşüyormuş?
Makarnayı da koyduktan sonra mesela 5 dakika kaynatman gerekiyorsa 7 dakika kaynatacaksın. O da makarna suyu soğutuyor.
Peki tamam, neyse.
Tuz da etkiliyor.
Yağmur hemen suyumuzu yaptı.
Birazcık da buradan ekleyeyim.
Soğuk su mu ekliyoruz şimdi? Hı?
Su yetmedi. O ayrı bir şey. Ya insanlar kapağını kapatıyor ama ben kapatmıyorum.
Evet.
Gerek duymuyorum. Şimdi salça. Şu sütlük dediğimiz o değil. Yan tarafı. Onun altındakinin altı. Heh, o tuttu.
Ne yapacağız bunu?
İçindeki ikisini çıkar.
Cezve bu. Bildiğin büyük cezve.
O cezve değil, sütlük.
Bu büyük cezve. Arkadaşlar buna yumurta yapılır. Büyük cezvedir.
Cezve burada. Cezve bu.
Buna da büyük cezve denir. Matematikçi bakış açısıyla bakarsak.
Ya sen her şey matematik.
<laughs>
Bunu hazırlarken birazcık salçayı sulu bırakacağım. Çünkü salçayı direkt mesela alıp kavuruyorlar. Salça böyle makarnanın üstünde nokta nokta kalıyor.
Tamam.
Bilirsin.
Evet.
Bunun olmaması için ilk önce
Salçaya mı kavuracağız bunu?
sulu bir şey hazırlayacağım. Al bunu.
Ya o kadarını da sen yap. Açacağım şimdi, içinden bir kaşık alalım.
5 küp
5 küp. Evet, İlknur teyzemizin özel tarifi olan tereyağlarından 5 küp koyuyoruz. Küp gibi bu arada gerçekten. Haberiniz olsun.
hazır. Ben de olmasam video izleyemeyeceksiniz.
Evet.
Bir tane daha koy. Lezzetli o. O da bizden.
Bir kaşık.
3 tatlı kaşığı.
Tamamen mi?
Hı.
Bu bir tane sayılıyor mu?
Sence sayılıyor mu?
Bence sayılıyor.
Yüzey alanını doldurmuş mu?
Tamam, o zaman şu
Konuşma şeklimize bak ya.
2, 3 tane dedin değil mi?
Az oldu. 4 4. Biraz tepeleme alır mısın? Evet.
Hı, şu yeter.
Bir tane daha koy.
O kadar az koyuyor ki her şeyi.
Sevgilim
Bir konuda asla anlaşamayacağız.
ben hiç yemek yapmamış bir insanım arkadaşlar. Yani yaptığım maksimum şey et haş.
Ne derler? Ne derler? Elini korkak alıştırma.
Ha. Yani bilmediğim için mazur görün. Evet, sonra yemek kanalları arkadaşlar videonun altına gelip şey yazıyor.
<clears throat>
Sen bu halinle çok yaşamazsın. Ben de diyorum ki yemek yapan teyzeler, ablalar, siz türev almayarak bu kadar yaşadıysanız ben de yemek yapmayarak bu kadar yaşarım diyorum. Alakaya maydanoz işte, ama öyle bir şey.
Annenle yaşamasan ve tek başına kalsan emin ol öyle ocağın.
Öğrenirim, öğrenirim. Bunu şimdi şey yapacağız. Bundan yapacağız, bu hareketten. Neyse o adı. Ne oluyor onun adı söyle.
Eritip kaynatın sosumuzun içine.
Kaşığı tut.
Gerek yok. Tamam. Onu oraya takabilirsin.
Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Bak çok yanlış tutuyorsun. Yapış ona. Yapış. Okey. Tamam. Onu öyle bırak. Ona tekrar ihtiyacımız olacak. Tamam, makarnayı da alalım.
Bu arada Yağmur'la birlikte soru cevap videosu yapabiliriz, haberiniz olsun. Bu videonun altına eğer yazmak isterseniz, hani harici bir video mu gelir, bitişik bir video mu gelir bilmiyorum ama yazarsanız Yağmur'la birlikte buluşunca da soru cevap yapabiliriz. Hani Yağmur'a soru sorabilirsiniz, bana ya da yani ikimizi ilgilendiren bir şey olursa. Hani Yağmur'la cevaplıyorum diye bir seri yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir şey de olabilir. Bizle alakalı olmayabilir ama mesela çok absürt bir olay. Saçıma lütfen takılmayın bugün ya.
Merak ettikleri mesaj.
Çok kötü saçım ya. Valla.
Ben saçım.
Yok, biraz dünden kalan taç maç takmıştım.
Sosa da biraz atıyoruz.
O yüzden
Şimdi makarnayı koyduktan sonra tuzunu ekledim. Altını şimdi bir tık daha açıyorum. Eğer makarnayı koyduktan, yani su fokur fokur kaynarken makarnayı attığınızda taşar. Makarnayı koyarken ocağı kısmanız gerekiyor.
duydunuz. Şöyle bir şey de olabilir. İşte yaşadığınız komik bir anınız varsa onu anlatabilirsiniz. Ya da absürt bir olayınız varsa belki işte onu yazarsınız. Onları konuşup yorumlayıp güleriz. Neyse, böyle bir konsept olabilir. İleride haberiniz olsun. Şimdi devam edelim. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar buradan fesleğen yaprağı kopardım. Çok güzel kokuyordu. Hemen buraya geldik. İçine attık.
Birazcık da şimdi insanlar şunu söylüyor sürekli. İşte içine nane atılır mı? Nane neden? Hani genelde kekik atarlar.
Ben çok seviyorum ama öyle olunca.
Bu fresh dedikleri şey oluyor bu iki şeyle beraber. Tamam.
Tamam.
Normalde ortadan ikiye kırarım.
Hı hı. Niye kırmadım? Ben de onu soracaktım.
Yapmak istiyorum o yüzden.
<laughs> Ne yapmak istiyorsun?
Diye çekmek istiyorum.
<laughs>
Çünkü biz geldik. Kızım. Çok uykusu var ya.
Değil mi?
Tunç'un terlikleri.
Arkadaşlar bunu yedi, yoğurt yiyecek ve ananas suyu içecek. Bunlar o yüzden böyle kocaman.
Diyor.
<laughs> Şimdi dönüp bir tane daha yiyecek. <laughs>
Sen sevmezsin.
Yaptık. Bir daha niye attın ama?
Makarna çok kuru olmasın diye küçücük attım.
Yani sen mi karar verdin, öyle mi oldu ya?
Benim tarifim bu.
Hı, yok yani. Hayır, hep genelde mi böyle yapıyorsun yoksa?
Yok, genel yok, herkes böyle yapar. Makarna haşlandıktan sonra ya sıvı yağ dökerler ki iğrenç, ya margarin koyarlar.
Ha, anladım.
O da çok iğrenç.
Ha, anladım. Yok, ben kendim evde yaparken mesela böyle yapıyorum, yiyorum direkt.
Yo, böyle de güzel oluyor.
<laughs>
Gerçekten ben de bazen böyle yiyorum. Sosumuzu getir. Niye öyle gidiyorsun?
Senin güzel yüzün kamerada hep çıksın diye. Sosumuzu şimdi içinde çevirerek şey yapacağız değil mi? Yoksa bir daha ocağa koyacak mıyız? Nasıl olacak?
Yok, ocağa koymayacağım. Zaten makarna sıcak.
Tamam.
Hemen yiyeceğimiz için.
Hop, böyle yaklaştırayım. Tereyağlar o zaman içinde eridi mi şu anda kendisi?
Evet.
Ha.
Koklamak ister misin?
Olur, koklayalım. Az önce tereyağını sen koyarken ama ne kokusu bana geldi. Ne anımsattı biliyor musun?
Hı.
Sıhhiye'de özel dersten çıktığım zaman yediğim bir şey vardı. Bardak mısırcı abi, onu hatırlattı. <laughs>
Ha evet, onlar besel kullanıyor ama genelde.
Aa, evet doğru, Besel. Bu arada arkadaşlar onunla ilgili çok komik bir anım var, onu anlatayım size.
Biri seni tanımıştı falan, anlatmıştın daha önceki bir videomda.
Evet. Öyle mi? Olsun, bir daha anlatayım. Bu arada geçen videoda, muhtemelen bundan önceki izlediğiniz videoda deli gibi flashback yapıyorum. Şu videoda şu oldu diyorum, şu videoda şu oldu diyorum.
Buzdolabına koysam.
Hatta onları da yani üşenmeyip yükledim.
Gerçekten.
Neyse burada durayım. Umarım burayı da açmaz Yağmur. <laughs>
Banyo, ay banyo diyorum.
Hı.
Buzdolabına koyar mısın onu?
Koyacağım, lafım bitsin. İyi koyalım. Neyse sonra konuşalım arkadaşlar. Dersten çıktım arkadaşlar. Ondan sonra her dersten çıktığımda o şey yerdim. Bir tane bardak mısırcı abi vardı orada. Ondan bardak mısır yerdim. Şöyle düşünün. Kışın dersimi bitiriyorum. Oradan da çıkınca böyle hani acı soslu falan bardak mısır yiyince çok da tatlı oluyordu. Bir gün bir tane öğrenci beni görüyor ve ben oradan aldığım için o da diyor ki hocam siz buradan bir şey yiyorsanız kesin bir bildiğiniz vardır diyor. Bak çok sıradan bir bardak mısırcı.
Dönerdeki çocuk gibi.
<laughs> Siz buradan yiyorsanız kesin bir şey vardır hocam deyip 3 bardak mı 4 bardak mı ne şey almış. Bardak mısır almış, resmini göndermiş hatta Instagram'dan. Ulan bir güldüm buna var ya, ama ne zaman görüyorum mesajı? Dolmuşa bindim. Dolmuştan ilk mesaj isteklerine bakarken görüyorum. Şuna da açıklık getireyim. Mesaj isteklerine arada sırada bakıyorum ama çok fazla olduğu için bazılarına dönebiliyorum. Bazılarına dönemiyorum. Mesela şöyle şey oluyor. 10. sınıf öğrenci, hocam nasıl çalışmalıyım? Ya buna dönmüyorum arkadaşlar, açık söyleyeyim. Çünkü bununla ilgili zaten zibil tane video var kanalda. Hani şey demeyin, o kadar yazdım niye dönmedi? Eğer yazdığınız soruyla ilgili
Bir de sen onları nasıl tanıyacaksın ki? Aile ortamlarını, çalışma ortamlarını, işte anlama şeylerini falan.
duydunuz. O yüzden lütfen bana bireysel rehberlik servisine soracağınız soruları bana sormayın. Rehber hocalarınız daha iyi bilir. Onlara sorun.
Hatta onlar bile bilemez ki.
Ya işte ilgilenirse bilebilirler. Ama onun dışında özel bir şey olur. Ne bileyim ben mesela karşılaştığımız kişiler fotoğraf atıyor, bakıyorum. Çok özel bir şey soruyor. Mesela acil bir şey danışması gerekiyor.
Matematik adına değil, hani benim üniversite bilgimden yararlanacak. Mesela hocam şu, şu üniversitede şöyle şöyle bir kural varmış, bilginiz var mı? Onlara dönüyorum. Neyse haberiniz olsun işte. Biz şimdi makarna yiyeceğiz Yamo'yla. Arkadaşlar 60 FPS özelliği varmış benim ön kameranın. Onu da açtım. Bundan sonra bakın böyle daha hareketli izleyeceksiniz. Görüyor musunuz?
Anne.
Gel bak, yap şöyle. <laughs> Hareket et. Gördün mü?
Ne var? Neyi gördün?
Böyle böyle hareket et. Bak ellerime bak, kopmuyor. Evet şimdi Yağmur tuz döküyor. <laughs> Ben hiç tasvir etmem ama yerken tadımlık yaptığımız için bakmam gerekiyor. Yoksa hiç ekran karşısında yemek yediğim hiçbir video yoktur.
Yalana bak.
Bir tane bile videom yoktur.
Annen ağzına yemek verirken var.
Hayır o sayılmaz canım yani, o annem yediriyor. Videonun olayı o zaten ama neyse.
Fındık yediğin videom var. Sayayım da.
Fındık mı?
Ha, kuru yemiş yerken falan. Yani.
Yediği yemeği paylaşanlar falan hiç sevmem. Bu çok şey rahatsız edici geliyor da bana.
Paylaşmıyoruz genelde.
Ben o yüzden yerken hani Yağmur yaptı, ellerine sağlık, tadıyorum, haberiniz olsun.
Bu hafta BİM'de Sole 5 litre sıvı ayçiçek yağı 119 lira yerine
Güllere bak.
Ne varmış burada?
109 lira.
Ne varmış burada?
1 litre yağlı süt
Gel yukarısı.
Seni terk etti. Ne düşünüyorsun?
Senin kucağındaydı. Seni terk etti. Ben niye terk etsin?
Gitti. Ne yapacaksın şimdi?
Hiçbir şey. Kediler böyledir arkadaşlar. Köpekler öyle değildir ama köpekler sadıktır. O yüzden köpekleri sevin.
Bak burada. Dede.
Ve gitti kediyi sevdi. İşte erkekler de böyledir ama.
Aa. <laughs> Ne bu, ilişki tespiti mi yapıyorsun?